Merhaba arkadaşlar. İsim neydi?
Ada.
Merhaba Ada Hanım. Benim kızımın adı da Ada, biliyorsun.
Süper.
Evet, yerini işaretliyoruz şimdi. İndir bakalım çeneni. Ada ne haber?
Stresliyim. <laughs>
Evet arkadaşlar, Ada Hanım daha önceden kulaklarını tabancayla deldirdiği için, hani ben söyleniyorum ya sürekli tabancayla işlem yaptırmayın, yaptırmayın, yaptırmayın diye. Neyse, Ada o zamanlar bizi tanımıyordu değil mi?
Evet.
Yandan bakalım. İşte şekil bu. Tabancayla işlemlerde sonuç bunları doğuruyor. Ve Ada da pişman oldu.
Şimdi bunları çıkartsam düzelir mi?
Ada yerinde olsam çıkartırım. Hatta hep buralar kiloid olmuş. Tamam mı? Ben sana birkaç tarif vereceğim.
Hı hı.
Onları uygularsan o bayağı bir kaybolur. Biraz daha yandan bakalım abicim şöyle.
Acıyacak mı?
Hayır tabii ki. Acı yok. Sen onları kalkmış da tabancayla deldirmişsin. Bitti Ada. Korktuğun kadar acıdı mı?
Biraz. <laughs>
Şimdi adacığım, kıkırdak, yani tabancayla deldirince hızlı oluyor diyorsun ya.
Hı hı.
Kıkırdak patlıyor tabancayla deldiğinde.
Ay ay <laughs> çok kötü oldum şu an.
Tamam. <laughs> Tamam, bitti. Bitti. Bu bitti, şu anda bir işlem yoktu zaten, tamam mı?
Hı hı.
Sadece topu kaldı.
Bu arada ben burada burnumu deldirmiştim. Şimdi çıkarttılar okuldan. Tekrar deldirmek istiyorum. Yine aynı yerde aynı şey olur değil mi?
Olur. Ne kadar oldu çıkartalı?
Ne kadar oldu? Bir hafta oldu.
Şu an kapalı değildir ki.
Kapalı vallahi.
Deneriz ama kapalı.
Ay denemeyelim, acır. Burun çok acıyor. <laughs> Dilim bile bu kadar acımadı.
Yani ben... Dil acımaz. Bak adacığım, dilde şu var, tamam mı? Dil ince mukoza olduğundan dolayı sprey çok uyuşturuyor orayı. Sprey uyuşturduğundan dolayı hiç acı hissetmiyorsun. Ama diğer yerlerde ister istemez sıkıntı yaşıyorsun. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Bizi takip edip desteklemeyi unutmuyorsunuz. <laughs>